Herkese merhaba. 5 dakikada tarif kanalına hoş geldiniz. Bugün size lokanta usulü dışı çıtır, içi yumuşacık nefis bir köfte tarifi veriyorum. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım. İşe derin bir kapta köfte harcımızı hazırlamakla başlıyoruz. Önce bir adet rendelenmiş kuru soğanı ekliyoruz. Ama dikkat! Soğanın suyunu mutlaka sıkın, fazla su köftenin dağılmasına neden olabilir. Ardından ezilmiş 2 diş sarımsağı da ilave ediyoruz. Üzerine 500 gram orta yağlı dana kıymayı ekliyoruz. %15 yağ oranı bu iş için tam ideal. Şimdi içine 2 yemek kaşığı galeta unu, elinizde yoksa bayat ekmek içi de olur. 1 yemek kaşığı yoğurt, 1 yemek kaşığı elma sirkesi ve 1 yemek kaşığı sıvı yağ ekliyoruz. Yoğurt içini sulu tutarken sirke yumuşacık bir doku veriyor. Yağ ise pişerken kurumasını önleyecek. Baharatlara geçiyoruz. 1 çay kaşığı kimyon, 1 çay kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı karbonat. Köftenin içini güzelce kabartacak. Ve isterseniz 1 çay kaşığı kırmızı toz biber ile lezzet katıyoruz. Son olarak 1 tatlı kaşığı tuz ekliyoruz. Ve geldik en önemli kısma, yoğurma aşaması. Harcımızı tam 10 dakika boyunca yoğuruyoruz. Elinize yapışan elastik bir kıvam alana kadar devam. Bu aşamada ustaların bir sırrı var. Yoğururken birkaç buz küpü atarak buzlu yoğurma yaparsanız kıyma ısınmaz, elastikiyet kazanır. Şimdi üzerini streç filmle kapatıp buzdolabında en az 4 saat dinlendiriyoruz. Ama bir gece bekletirseniz çok daha güzel olur. Dolaptan çıkan harcı alıyoruz. Klasik yuvarlak köfte ya da ince uzun formlar verebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Şimdi döküm tavayı ocağa alıp yüksek ateşte iyice ısıtıyoruz. Tava ısınınca içine 1 yemek kaşığı kadar sıvı yağ gezdiriyoruz ve yağı tavaya yayıyoruz. Sonra köfteleri diziyoruz. Köfteleri tavaya koyduktan sonra hemen çevirmiyoruz. Önce bir yüzü güzelce kızarsın, sonra diğer yüzünü çeviriyoruz. Dışı güzelce renk alınca altını biraz kısarak içinin de pişmesini sağlıyoruz. İşte karşınızda dışı çıtır çıtır, içi sulu ve lokum gibi pişmiş ev yapımı lokanta köftesi. Yanına közlenmiş domates ve biber, sumaklı soğan ve buz gibi bir ayranla harika gider.
Pilav derseniz biz bu köfteyi özellikle arpa şehriyeli pilavla çok seviyoruz. Henüz izlemediyseniz kanalımızda o nefis pilav tarifinin videosu da sizi bekliyor. Göz atmayı unutmayın. Tarifi beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, 5 dakikada tarif kanalına abone olmayı ve yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın. Yeni tariflerde ve lezzetlerde görüşmek üzere. Afiyet olsun, hoşça kalın.